Merhabalar, ben Mert.
Merhabalar, ben Tolga.
Bugün Patika Plus ile yazılım kariyeri video serisinin 3. seri videosunda bir aradayız. Biz Tolga ile beraber Patika Dev'in bugüne kadar 250'nin üzerinde programda 2500'ün üzerinde arkadaşı işe yerleştiren ekibin direkt bu işbirliklerini sağlayan tarafta aslında konumlandık bu zamana kadar. Sonrasında da Patika Plus programını oluşturduk. Şimdi de o tarafta aslında insanlara destek oluyoruz diyebiliriz herhalde. Bu video serisinde biz genelde yazılım kariyerine yeni başlamayı düşünen ya da bu alanda zaten belli bir şeyler yapmış ama aklında nasıl devam edeceğine dair sorular netleşmemiş olan arkadaşlara bu zamana kadar hep böyle binlerce insanla bu zamana kadar temas ettik. O ortaklaşan konuları bu video serilerinde cevaplayalım istiyoruz ki olabildiğince faydamız olsun. Bugünkü konumuz nedir Tolga?
Bugün biraz şeyi konuşacağız. Yaş. Yani ben 25 yaşındayım. Bu işe uygun muyum? Ben 40 yaşındayım. Öğrenebilir miyim? Ya da ben 18 yaşındayım ve öğrenebilir miyim diyen arkadaşlar oluyor. Biz de bu telefon görüşmelerinin pek çoğunu yaptığımız için biliyoruz ve daha öncesinden ben bootcamp'lerde de pek çok arkadaşım dönüşüm sürecini de biliyorum. O yüzden bugünkü konumuz ben şu yaştayım ve bana uygun mu bu iş diyen arkadaşlara hedefliyoruz.
Ya burada yine bence istatistik bilgiyle ilk önce başlayalım.
Mühendis olunca böyle oluyor arkadaşlar. Mühendislikle çalışmak zor arkadaşlar.
Aynen. Ya burada istemsizce gerçekten böyle bir analitik yapmak istiyor insan.
<laughs>
Bizim bu zamana kadar Patika Plus'a başvurmuş olan arkadaşların ortalama yaşı 27.6 bu arada. En genç olan arkadaşımız 19 yaşında, en yaşı yüksek olan arkadaşımız 41 yaşında. Bu bilgilerle başlayalım. Şimdi aslında burada Tolga ben sana şeyle beraber yorumlamanı isteyeceğim. Bu zamana kadar 2500'ün üzerinde arkadaşın zaten işe girmesini sağladık. Bu yaş kriteri, yaş biraz daha yükseldikçe bize gelen en çok sorulardan bir tanesi, acaba ben programa girsem, mezun olsam iş bulabilir miyim noktasında bir soru vardı. Bunu o geçmiş kariyerle beraber, geçmiş programlarımızla beraber irdelediğinde sence durum nasıl?
Ya tabii ya burada hayal satmaya çok gerek yok. Tabii ki konuştuğumuz her konu bazı noktalarda işi zorlaştırıyor ama çok fazla örnekte biliyorum. Mesela maden mühendisi ve 34-35 yaşlarındaydı sanırım. Bir arkadaşın bizim bootcamp'ten mezun olduktan sonra kariyerine başladığını, hala yazılımcı olarak kariyer geçişini tamamladığını biliyoruz. Orada bence size uygun şirketi bulabilirsiniz. Yani tabii ki bir kurumsalları görün konuştuğumuzda, belki bankaları konuştuğumuzda ya da böyle daha kamu kuruluşlarını konuştuğumuzda evet bu önyargılar daha yüksek seviyede ama işin içerisine startuplar girdiği zaman bence biraz yazılımcı olmak, yapabiliyor olmakla çok ilişkili. O yüzden bence şunu konuşmakta fayda var. İş bir şekilde bulunur diye düşünüyorum. Eğer ki sen kendini iyi şekilde yetiştirebildiysen bu süreçte orada o kariyer bence çok kötü bir portre çizmeye gerek yok. Sadece şeyi bilmek gerekiyor. Ya bu bir sınır pek çok yer için. Ben bunun etrafından nasıl dolaşabilirim ve ben Hangi alternatifleri masaya koyarsam bu benim için bir dezavantaj olmaktan kalkar. Bence biraz buna yoğunlaşmak gerekir. Çok fazla örneğini biliyorum ben bizim bootcamp'lerden mezun olup kariyerine yazılımcı olarak devam eden.
Yani bu arada birçok meslek grubu için aslında çok geçerli olmayabilir. Gerçekten işte ben makine mühendisliği mezunuyum. Bir makine mühendisliği mezunu olarak 35 yaşından sonra makine mühendisliği kariyerine başlamak çok daha zorlu. Yazılımsa aslında burada gerçekten yazılım işinde daha çok sektörün baktığı şey, abi ben bir insandan ne kadar çıktı alabiliyorum'a daha kolay şekilde bakabiliyorlar. Çünkü işlerin boundary'leri, sınırları biraz daha belli olabiliyor. İş paketleri daha net ifade şekilde tanımlanabiliyor. Bu burada aslında yazılım tarafında yaşın bir önleyici bir bariyer olması noktasında, kaldırma noktasında elimizi güçlendiren bir nokta. Dediğim gibi bazı yerlerde şey var, bazı kurumlarda bu kurallar var.
Çok net oradaki kurallar.
Yani o kuralları aşamıyorsun. Bu arada biz Patika Dev olarak aslında teknoloji sektöründeki birçok tabuyu bu zamana kadar yıktık. Yani eskiden aslında bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğinden mezun arkadaşlar sadece teknoloji alanında iş bulabilirken aslında bir yerden sonra Patika Dev'in yaptığı bootcamp'lerden mezun olan bambaşka background'lardan arkadaşların başarısı sektörde duyuldukça direkt hani o tabular adım adım yıkılmaya başladı. Bizim eskiden görüştüğümüz firmalar bize başlangıç kriterlerini çok daha net tanımlarken aslında bizim biraz daha zorlamamızla, biraz da geçmişteki başarı hikayesiyle beraber o kriterleri böyle her yaptığımız yeni bootcamp'te biraz daha esnettiklerini görüyoruz.
Evet.
Bu bence Patika Dev olarak gerçekten Türkiye'de teknoloji sektörüne kattığımız iyi şeylerden biri oldu diye düşünüyorum ben.
<laughs> Evet, ama bunu hakikaten ikna etmek için çok uğraştığımız şirketler oldu. Ya bak bootcamp yapıyoruz. Zaten sınayacaksın arkadaşlar pek çok noktada. O yüzden yaşı bölümü bir kaldıralım bakalım dediğimiz ve sonrasında da tamam size güveniyoruz. Zaten çok güvenli bir alan. Bir göstersin bakalım arkadaşlar kendilerini dedikleri örnekler vardı. Ve çok iyi sonuçlar da aldık. Az önce de söylediğim gibi.
Evet.
Ama uğraştık bunun için. Onu da yadsıyamayacağım.
Uğraştık ama o gerçekten şey, yani bizim uğraşmamız artı bence mezunlarımızın girdikleri şirketlerde kendilerini kanıtlamasıyla oldu.
Evet.
Yani biz gerçekten işte biliyorsun bu partner şirketlere gittiğimizde hani hep konuştuğumuz nokta eski mezunlarımız nasıllar?
Kesinlikle.
Memnun musunuz? Onlar memnunlar mı konuşuyoruz. Ve gerçekten orada hep pozitif feedbackler alıyoruz. Yani o onların yarattığı bence pozitif algı gerçekten sektörde bu tabuları yıkma noktasında elimizi bizim çok güçlendirdi diye söyleyebiliriz.
Evet. Ya orada çok güzel örnekler de var. Eski mezunlarımız şimdi yeni yetiştirdiğimiz arkadaşlara mentörlük yapıyorlar. Garanti Bankası'nda çok, Garanti BBVA'da çok benzerini gördük çok geçmiş zamanda, çok yakın zamanda. Eski mezunumuz şimdiki bootcamp'in mentörü oldu ve oradaki arkadaşına aslında yol gösterici oldu. Onların o reputasyonu ve şirket içerisindeki sevilmesi de bu arkadaşlara aslında çok iyi kapılar açıyor. O yüzden evet öyle bir şey oldu. Çok pozitif bir etkisi oldu.
Evet. Diğer taraftan ikinci bir şans aslında sen de kısmen değindin. Onu belki biraz daha patlatmak lazım.
Teknoloji sektöründe aslında durum şöyle. Bir taraftan gerçekten kurumsal olan ve teknolojiye yatırım yapan şirketler var. Diğer taraftan da startuplar doğdu. Ve bunların sayısı her geçen gün artıyor. Bu şirketler gerçekten daha tabulardan ziyade, yani ben o kadar çok şirket biliyorum ki üniversiteye falan hani öyle bir CV'de üniversite dediğin kritere bile bakmıyorlar gerçekten. GitHub profilleri onlar için daha çok kıymetli. Bu durum oluştuğu için de aslında o dediğim gibi GitHub profiline bakarken senin kaç yaşında olduğun, nereden mezun olduğun, hangi bölümde eğitim gördüğün kimsenin umurunda değil. Gerçekten dolu bir GitHub profiliyle kendini doğru şekilde anlatabiliyorsan, doğru şekilde ifade edebiliyorsan, online görünürlüğünü de doğru şekilde kurguladıysan gerçekten orada hani o tabuları zaten bir kenara koyup bunları daha çok ön plana çıkartabilirsin.
Yani ne yapılabilir? Belki hani biraz daha işte yaşımız artık olgunlaşmış. Nasıl yaklaşmak lazım? Onu ben yaptığım telefon görüşmelerinde de arkadaşlarla konuşurken de çok vurguluyorum. Kendimizin farkına varırsak, ya ben nerelerde zorlanabilirim iş başvurusunda, nerelerimde kuvvetli, bunu fark edebilirsek bir oyun planına aslında sahip olmuş oluyoruz. Eğer oyun planı varsa da iş LinkedIn'da o kolay başvuruya tıklamanın çok ötesine geçiyor ve sen artık pek çok şeyi farkında olarak yapıyorsun ve o iş arama süreci gerçekten bir stratejiye dönüşmüş oluyor. Nacizane önerim, mesela oradaki şirketlerin çekincelerini de biliyorum. Belki onları paylaşmak pek çoğumuza fikir verebilir. Teknoloji sektöründe tabii yaşlar da nispeten genç. Yani teknolojide teknik lider olan arkadaşların yaşları da görece çok genç olabiliyor. Bir endişe şu oluyor. Ya bizim teknik lider arkadaşlar aldığımız arkadaştan daha gençler. Dolayısıyla bu kadar genç bir insanın nispeten daha yaşı ilerlemiş birisine mentörlük yapması noktasında bazen soru işaretleri olabiliyor. İşte bu gibi şeyleri bilirsek ve öyle yaklaşırsak bence etrafından dönülmeyecek şeyler değil. En kıymetli şey her şeyde olduğu gibi bence o ön yargıyı kıracak ortamlara girmek olur. Bence bunun için yazılım çok doğru bir alan. Yani bir makine mühendisleri için haftada bir toplanıp pizza eşliğinde sohbet eden bir ortam ben bilmiyorum. Ama evet yani <laughs> hani hadi pizza yiyelim, yaptığımız işleri birbirimize anlatalım, biraz sosyalleşelim dediğimiz bir ortam hakikaten yazılım haricinde çok çok az sektörde vardır.
Yok bu.
Ben bir örneğini çok bilmiyorum ama yazılımda özellikle büyük şehirlerdeyseniz böyle çok fazla networking alanı var. Gidip pizza yerken insanlarla sohbet edebileceğiniz, o ön yargıları çok net kırabileceğiniz, orada teknik liderlerle tanışabileceğiniz. Dolayısıyla öncesinde bak sen beni tanıyorsun, birkaç sohbet ettik. Bir de gel bir CV'me bak. Senden tavsiye alayım, direkt iş başvurusu olmak zorunda değil. Bana birkaç tavsiye ver. O tanışıklıklar beraberinde ona çok şahit oldum yani. O tanışıklık beraberinde bir işe dönüşüyor, işbirliğine dönüşüyor. Çünkü İnsanlar da aslında yaştan bölümden ziyade şuna çok bakıyorlar. O bence çok es geçilen bir şey. Konuşabiliyor olmak yani çalışma arkadaşınla. Çünkü günde çok büyük bir zamanı birlikte geçireceksin. Büyük sorunları birlikte göğüsleyeceksin. Orada iletişimi yakalayabilmek çok önemli. Onu da aslında çok pratik bir şekilde bu networking alanlarında bir araya gelerek aşabilirsiniz. En azından o tanıştığınız insan size referans olur, başka birisi size referans olur.
Biraz böyle iş bulmak hakikaten kolaylaşıyor. Yaşı da böyle bir bariyer olmanın ötesine geçirebiliyoruz.
Bu arada aslında burada durumu avantaja geçirmek de olası.
Evet.
Şimdi aslında zaten sen 35'te ne ben işte 35-36 yaşıma geldim neredeyse. Aslında gerçekten hayatın bir yaşanmışlığının öğrettiği nokta var. Bu insan için çok ciddi bir avantaj. Olaylara daha olgunlukla bakabilmeyi beraberinde getiriyor. Hele bunu bir de iş deneyimiyle de harmanladıysan geçmişinde iyice gerçekten avantajlı bir konuma doğru yükseliyorsun. Haliyle bu avantajları da karşı tarafa gerçekten yansıtabiliyor olmak. Yani gerçekten sen kendini teknik bilgi açısından bir yerden sonra farklı bir kariyere geçmişsen bile, yazılım kariyerine sonradan başlamışsan bile orada yeteri kadar kendini geliştirmen zaten bir must. Onu cebine koyman lazım. Bunun dışında o soft skill'ler tarafında, iletişim noktasında da kendini geliştirdiysen, kendini doğru şekilde online görünürlüğünü sağladıysan, bir de üstüne o geçmiş olgunluk dediğimiz seyahati cebine koyduysan aslında elini gittikçe güçlendiriyorsun. Burada olasılığı, işe girme olasılığını arttırıyorsun diyebiliriz.
Ya burada çok iyi bir örneğim var. Hani ben de iz bırakmıştı o cümlesi çünkü yine böyle bir partnerimizle konuşuyoruz. Bootcamp açacağız. Hani kimleri alalım o profili birlikte belirliyoruz. Şey demişti. Ya mutlaka bir işte çalışmış birisi olsun. Bir yerde kasiyerlik olabilir, bir yerde kuryelik olabilir ama bir iş tecrübesi olsun. Neden dediğim zaman ya o biraz amiyane tabir olacak belki ama para karşılığında bir iş yapmanın kültürüne vakıf olsun. O işin ciddiyetinin farkında olan insanlarla çalışmak istiyorum demişti. Çok herhalde bezmiş bu durumda. Direkt bu cümlelerle ifade ettiği için ben de yansıtıyorum. Dolayısıyla yaşınızın getirdiği o olgunluk hakikaten çok ciddi bir avantaj. Yani iş kültürünün olması, iş disiplininin olması, bunların vurgulanması bence çok ciddi avantaj yaşla birlikte gelen.
Ya tabii şimdi mesela yazılım ekiplerini düşündüğünde birçok junior arkadaşı yöneten, onlara mentörlük eden, bir taraftan liderlik eden senior arkadaşlar oluyor. Şimdi senior arkadaşların üzerindeki teknik taraftaki yükü zaten onlar sırtlanıyorlar, onlara destek olma noktasında. Yaşça gerçekten olgun arkadaşların junior olan arkadaşlara gerçekten teknik dışındaki alanlarda biraz daha yol göstericiliği, destek olması gerçekten bir taraftan baktığında şirketler için çok kıymetli bir değer. Bunu dediğim gibi yani doğru şekilde kendini ifade etmek, doğru şekilde konumlanmak burada bence çok önemli diye düşünüyorum.
Bir de madalyonun diğer yüzü var. İşte bizim bootcamp'lerde de 19 yaşında öğrencimiz var mesela. Çok daha genç yaşlarda başvuranlar da oluyor zaman zaman, o konuşmaları da yapıyoruz. Peki onlar için ne söylemek istersin? Yani orası da işin tam ters tarafı yani. Hakikaten daha çok genç, daha 18'inde 19'unda olan arkadaşlar.
Çok özeniyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim öncelikle. Ya gerçekten çok özeniyorum. Neden? Hayatın o kadar erken fazındalar ve ne istediklerini bilerek geliyorlar ki hayranlık duyuyorsun.
Evet.
Yani evet gerçekten.
Bizde var işte bir örneğin. Ahmet, evet.
Ondan sonra hani böyle baktığında hayatın o kadar erken fazındayken ne istediğine karar vermek ve kaslarını iyice bu istediğin şeye ulaşmak için güçlendirmeyi 19 yaşındayken, 18 yaşındayken daha başlıyor olmak hayata gerçekten 3-0 önde başlamak gibi geliyor bana. Yani o arkadaşlar açısından da mesela şöyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Abi sen daha yine o biraz daha hani kriterlere bakan kurumsal şirketler için belki geçerli. Abi dur bir dakika üniversite diplomana bir bakalım diyen şirketlere.
Evet.
Belki direkt giremeyecekler onlar da. Ama gerçekten umurlarında değil genelde. Genelde gerçekten konuştuğumuzda şey, abi, aynen zamanı var adamın ve adam kendini geliştirmek istiyor yani, tamam mı?
<laughs> Zamanı var adamın.
Hani tek o da ben kendimi geliştirmek, iyi bir yazılımcı olmak istiyorum diyor. Buna da Patika Plus'la beraber başlıyor. Yani gerçekten çok, dediğim gibi çok özeniyorum. Yani hayatı biraz daha o dönemlere doğru gitsem yazılımcı olma olasılığım çok yüksek. <laughs>
Bu arada adam dedik. Bu kelimeye bazen takılan arkadaşlar oluyor. Bildiğimiz örnek erkek olduğu için oradan
Evet. Tolga ile ikimizin gözünde canlanan örnek gerçekten.
evet ya, örnek aynı kişi.
<laughs>
Ve evet yani kaç yaşında Ahmet? 22 yaşında galiba. 6 yıllık tecrübem var diyor. Yani 6 yıldır bu işin içerisindeyim diyor. Bir 6 yıl sonra da benim yaşıma gelecek olsa 12 yıllık bir tecrübeden bahsediyoruz ve bu teknik tarafta hakikaten çok da kıymetli bir şey. Dolayısıyla bu işe erken girmenin hiçbir dezavantajı yok. Aksine faydası var. Yine aynı kaygılar olabiliyor şirketlerde. Bu sefer de daha genç arkadaşlarla çalışmanın, yeni nesilde özellikle öyle bir şey, algı da var. Zor çalışması zor bir yeni nesil var, algısı var aslında pek çok yerde. Onu kırmak için yine kendinizi göstermeniz, sizin bir iş kültürünüzün olduğunu, bu işe ne kadar hevesle çalıştığınızı, hevesle baş koyduğunuzu göstermeniz yine pek çok kapıyı açacaktır. Ya orada bence LinkedIn'a girip kolay başvuruya tıklayıp iş başvurusu yapmıyorsanız bence bu engellerin tamamını bir şekilde atlatabilirsiniz.
Ya bu arada bu bahsettiğimiz zorluklar bence sadece ilk işi bulmak için geçerli.
Evet, tabii kesinlikle.
Yani ben ilk işi bulduktan sonrasında zaten gerçekten motive şekilde çalışan bir arkadaşın zaten kendini çok daha kanıtladıktan sonra zaten bir daha önünün çok daha açık olacağını düşünüyorum. İlk işi bul, devamı sadece izle.
<laughs> Bu arada şunu eklemem lazım.
<laughs>
Hani Patika Plus'ı hakikaten böyle bir model ve sistem olarak geliştirmeye çalışıyoruz. İşte onun bence iyi yaptığı şeylerden bir tanesi de sınıfı iyi kaynaştırmak, sınıftaki kişilerin bir arkadaş olarak buradan ayrılmasını sağlamak. Tabii ki herkes için geçerli olmayabilir ama bence o duyguyu karşılıklı olarak veriyoruz ve o insanlar da bu topluluğu büyütüyorlar. Dolayısıyla şunu çok görüyoruz. Bootcamp'ten mezun olduktan sonra işte 30 tane hakikaten arkadaşı oluyor ve bunlar da bir anda sektörde farklı farklı şirketlere dağılıyorlar. Dolayısıyla sizin oralarla ilgili bir hem iletişim aldığınız hem size referans olabilecek artık bağlantılarınız da olmaya başlıyor. Bunu illa dışarıdan yapmak zorunda değilsiniz. Bence bizim mezunların o kolektif yönünün çok ciddi bir katkısı var bu işe. Onu çok duyuyorum yani. Hani bizdeki bu arkadaşı yanıma aldım, ben onun yanına gittim diye böyle çok çok konuşuluyor. Şirketler için de çok güzel bir şey. Çünkü birbiriyle konuşan, iletişime geçen, birbirinin daha öncesinde Kodlarını defalarca okuyan, birbirine yardım etmeyi bilen, nasıl anlatacağını, nasıl iletişim kuracağını da bilen karşılıklı olarak iki insanı işe almış oluyorlar. Dolayısıyla öyle bir tarafı da var. Hani bizim taraftaki şeyi de biraz vurgulamak isterim o noktada.
Ya bu arada biz onu sağlamak için tabii bu bir Patika Plus'ı gerçekten olabildiğince bu yapıyı zaten çok iyi canlı tutacak şekilde kurduk. Ama diğer taraftan da biz Patika Plus'a ciddi elemelerden aslında insanları geçirerek kabul ediyoruz. Yani %50'nin üzerinde aday zaten daha birinci, ikinci aşamalardayken aslına bakarsan eleniyor. Burada da en çok baktığımız şeylerden biri gerçekten bir takım oyuncusu olmak. Yani Patika Plus'ın içerisinde, ki bu arada şirketler için de şirketlerin aradığı şey de bu. Bir takım oyuncusunu arıyorlar daha çok. Bir de bu takım oyuncusu olan, öğrenmekten ve öğretmekten keyif alan, bilgiyi paylaşmaktan keyif alan insanları aslında bir araya toplamaya çalışıyoruz. Bu da bu zamana kadar güzel çalıştı. Umuyorum bundan sonra da bu aynı kültürü devam ettirebiliriz.
Ya bence yaşa büyük oranda değindik. Sizi de bekleriz. Yani yaşla ilgili hani tekrardan zihninize sorular varsa başvurun. Bir konuşalım. Farklı size özel bir şey de olabilir. Pek çok arkadaşı dediğim gibi sınıflarda eğitim alarak süreçte yürütüyoruz. Sizi de bekleriz.
Aşağıda bu arada başvuru linkini Patika Plus'ın bırakıyoruz. Orada başvuru linkine girip form doldurduğunuzda zaten Tolga'yla, benimle ya da bizim ekipteki arkadaşlarla konuşuyorsunuz. Buradaki sohbetin aynısını karşılıklı sizle beraber yapabiliriz. Sizin ihtiyaçlarınızı anlar. Olabildiğince size destek olacak yönlendirmelerde bulunmaya çalışırız. Görüşmek üzere.
İyi günler.